Başlayalım mı? Ve Allah, Tanrı kelimeleri çok fazla kullanılıyor. Bunların hangisini kullanacağız? Tanrı deyince biraz böyle saygısızlık atfediyormuş gibi oluyor.
Yok yok öyle bir şey yok.
Biraz sinirleniyor insanlar.
Yok öyle bir şey gereksiz.
Hangisi doğru ve Allah'ın tanımı nasıl?
Ee, evvela Tanrı kelimesinden başlayalım. Sonra Allah'ı nasıl tanıtacağımıza girelim.
Hı hı.
Ee, Kur'an'da geçen ilah kelimesine baktığımız zaman tam Türkçe'de bizim Tanrı kelimesini kullandığımız gibi geçiyor.
Hı hı.
Ee, ama Kur'an'da Allah için ilah kelimesi de geçiyor. Göklerde yerde ilah odur diyor. Birçok yerde Allah'tan e, ilah diye de bahsediliyor. Fakat mesela putlardan da ilah diye bahsediyor. Ama Allah, e, Kur'an'da putların sahte ilahlar olduğunu, gerçek ilahın Allah olduğu söyleniyor. Yani Türkçedeki bizim tam bir tanrı kelimesine e, birebir aynı bir kullanım var. O yüzden tanrı kelimesini de Türkçe'de o bir ilah kelimesinin karşılığıdır. Kur'an'da da ilah kelimesi Allah için kullanıldığına göre kullanılmasında bana göre hiçbir sorun yok. Nasıl ki Allah için biz bağışlayıcı diyoruz.
Hı hı.
Kur'an'da gafur geçiyor. Hepimiz illa gafur demek zorunda hissetmiyoruz kendimizi. Allah merhametlidir diyoruz. Kur'an'daki Rahman kelimesi merhametli demek. Ee, Allah söylediklerini işitir diyoruz. İşte Allah semidir demiyoruz. Kur'an'da geçen kelimeyi kullanmıyoruz.
Hı hı.
Ee, basirdir demiyoruz. Görendir, işitendir demiyoruz. Ee, Türkçe kelime karşılıklarını söylüyorsak aynı şekilde Tanrı kelimesinin kullanılmasında da hiçbir sorun yok. Allah'tan kastımız e, bütün varlığın kendi varlıklarını kendisinden aldığı, bilinçli, kudreti çok yüksek, insanların yaptıklarından haberdar olan, iyi olan, en e, mükemmel bütün sıfatları kendisinde toplanmış olan varlıktır.
Hı hı.
Yani evrenin, insanların hepsinin kendisi sayesinde var olduğu varlığa Allah diyoruz. Bu Kur'an da bize Allah'ı tabii en geniş şekilde sıfatlarıyla tanıtıyor.
Hı hı.
Allah'ın varlığa şekil veren olduğu söylüyor, işte musavvir olduğu söyleniyor diğer taraftan. Biz şu anda bir konuşma yapıyorsak bundan da Allah'ın haberdar olduğu söylüyor. İki kişinin üçüncüsü odur, üçüncü kişinin dördüncüsü odur, onları işitir diyor, görür diyor. Dualara cevap veren olduğu söyleniyor. İnsanların dualarından haberdar olduğu geçiyor.
Hı hı.
Bu dünya hayatını yarattığı gibi ahireti Allah'ın yaratacağı söyleniyor. Yani Allah'ın hem yaptıkları fiillerle hem sahip olduğu sıfatlarla Kur'an bize Allah'ı en güzel şekilde tanıtan kitabımızdır ve Allah'ın varlığını en detaylı şekilde sıfatlarıyla anlamamızı sağlayan kaynağımızdır.
Hı hı. Siz neler?
Ve tabii ki bir de bunu da söyleyeyim.
Ha, buyurun.
Yani Kur'an'la beraber burada bir yerde iki tane kitap da bize Allah'ı tanıttı.
Pardon.
Bir Kur'an Allah'ın vahyi olarak direkt tanıttığı kitaptır. Direkt, diğeri de evrenin kendisi Allah'ın sıfatlarını koyduğu bir alan olarak orada biz Allah'ın yine sıfatlarını tanırız. Mesela varlığı alan detaylı bir şekilde tasarımlandığını gördüğümüzde Allah'ın işte musavvir olduğuna orada şahitlik ederiz.
Hı hı. Hı hı.
Allah'ın bütün detaylarını bildiğine şahitlik ederiz. İşte Allah'ın o Kur'an'a geçen ilim sıfatıdır, tanıklık ederiz. Yani hem evren hem Kur'an ikisi de Allah'ın sıfatlarını tanımamız için kaynaktırlar.
Hı hı. Bu konuyu ileride açacağız yine biraz daha fazla.
Evet.
Hocam sizden de bir Tanrı tanım, Allah tanımı alalım ve dini açıdan Tanrı dememize bir sakınca var mı?
Ee,
Caner hocamız yok dedi.
e, Caner Hocam aslında güzel açıkladı ama belki şunu e, ifade edebiliriz desteklemek anlamında.
Hı hı.
E, Allah'ı e, varlığı zorunlu olan olarak ifade ediyoruz. Yani Allah dışındaki bütün varlık aslında mümkünler topluluğu diye tarif edebileceğimiz varlıklardır. Ama varlığı zorunlu olan tek varlık Allah'tır. Ve Allah işte Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman eşi benzeri olmayan, e, tüm övgülerin yöneldiği tek kudret, e, dolayısıyla e, yaratan, var eden, e, başlangıcı ve sonu olmayan olarak e, ifade ediliyor Kur'an-ı Kerim'de.
Hı hı.
E, bu açıdan baktığımızda e, hocam söyledi, Tanrı ifadesinin de Kur'an-ı Kerim'de ilah olarak, Arapçasının ilah olarak kullanıldığını görüyoruz. Tanrı öz Türkçe bir ifadedir. Kur'an-ı Kerim'de e, çeşitli ayetlerde ilahukum ilahun vahidun şeklinde tekrarlanan ayetler vardır. Bunlar Tanrınız tek bir tanrıdır.
Hı hı.
Yani ilahınız tek bir ilahtır. Dolayısıyla bunu e, Türkçeleştirdiğimiz zaman Tanrınız tek bir tanrıdır e, şeklinde ifade edilir. Veya biz la ilahe illallah dediğimiz zaman da orada da e, tüm ilahları, tüm tanrıları reddederiz. Ancak Allah'ın tek ilah olduğunu, tek tanrı olduğunu e, ifade ederiz. Yani Kur'an'ı kullanım açısından da aslında bunda bir sakınca yok ama toplumda dediğiniz gibi böyle bir şey var e, bu ifade.
Evet.
Bu biraz herhalde işte bu mitolojik anlatımlarda daha çok kullanılması, işte Yunan tanrıları olması falan gibi anlatımlarda galiba böyle bir irite edici bir durum var.
Hı hı.
Ama onun dışında kullanım açısından şimdi şöyle aslında e, felsefede ve bilimdeki kullanımı bu daha ziyade e, Tanrı olarak ifade ediliyor felsefede ve bilimde.
Siz de kitaplarınızda çok kullanmışsınız. Yani siz kullanmışsınız, siz de çok kullanmışsınız Tanrı kelimesini. Burada da var Big Bang ve Tanrı.
E, dolayısıyla hani bu tip çalışmalar yaparken de e, kullanılıyor.
Hı.
Kur'an olarak da bir sakıncası yok bunun yani.
Bu Türkçe'de tabii de biraz karşımıza çıkan bir sorun. Yani İngilizce'de baktığınızda God kelimesini hem dindarlar hem felsefe bilim eserlerinde kullanılıyor. Fark olmuyor. Fakat Türkçe'de baktığımızda Emre Hocam'ın dediği gibi böyle daha çok bilim ve diğer kitap, felsefe kitaplarında Tanrı yaygın.
Hı hı.
Allah daha çok dini kitaplardaki böyle bir ayrışma olmuş ama bana göre gereksiz bir ayrışma. Ben kitaplarımda her ikisini de kullanıyorum. Mesela kitaplarımdan birinin adı işte burada gözüküyor Allah, felsefe ve bilim, diğeri Big Bang ve Tanrı.
Hı hı. Evet, burada var bir tane. Hı hı.
Yani her iki kavramı da sınırsız kullanıyorum. Maksat bu kavramın içini nasıl doldurduğunuz.
Bir sorun yok diyorsun.
Yani e, kullanılan kelimeden ziyade.
Hı hı.
Dikkat edin. Putperestler de döneminde, Kur'an'ın indiği dönemde Allah kelimesini kullanıyorlardı ama Allah, Allah kelimesini kullanarak şirk koşuyorlardı. Yani Allah kelimesini her kullanan da Allah kelimesinin içine nasıl, e, yani Kur'an'ın anlattığı şekilde o sıfatları doldurmamıştır. Ona bakarsan bugün birçok kimse Tanrı kelimesini kullanıldığında tamamen Allah'ın e, Kur'an'da anlattığı sıfatlar çerçevesinde kullanılıyor. Ondan yani kavramın içinin nasıl doldurulduğu burada, yani God, Tanrı, Allah denmesinden ziyade kavramın içinin nasıl doldurulduğuna bakmamız lazım. Asıl olan odur.
Hı hı.